Nerede kaldı lan bu taksi?
Gelir şimdi.
Taksi!
Yolcu. Çabuk olun, acelem var. Arabayı teslim edeceğim.
Yalan söylüyor abi.
Bunun yalan olduğunu makine olmadan da bilirdim ben. Bu 5. bölümdeki emlakçı değil mi lan?
O abi, oynatacak adam bulamadım.
Hoş geldiniz.
Hiç hoş gelmemişsiniz.
Nereye gidiyoruz?
Pozcu Kusum Atı Sokağı.
Kuşum Ato Sokağı değil abi. Kuşimato Sokağı.
Kısa mesafe gitmiyorum ben abi. Kusura bakmayın.
Yalan söylüyor abi.
Dur bir yalan da ben söyleyeyim. Birader biz bu durağın sürekli müşterisiyiz.
Neyse. Gidelim öyleyse.
Hay Allah razı olsun. Ne iyi insanlar var. Paramızla bizi gideceğimiz yere götürüyorlar.
Memleket neresi abi?
Bayburt. Bak şimdi ben de Bayburtluyum diyecek.
Harbi mi? Ben de Bayburtluyum abi. Gördün mü? Hemşeri çıktık.
Gördün mü?
Bir insan neden memleketini yalan söyler ki?
Neden olacak? Aklınca ben sizin hemşerinizim. Benden size zarar gelmez demek istiyor.
Abi biz Pozcu dedik, sen Adana yoluna girdin.
Çalışma var Pozcu yolunda. Ben sizi kestirmeden götüreceğim. Bizde yanlış olmaz abi. Hemşeriyiz sonuçta.
Abi makineden duman çıkmaya başladı.
Konuşturtmayın adamı. Makineyi patlatacak.
İndiğimiz yerde Pozcu 3 kilometreydi. Şimdi 30 kilometre oldu.
5 dakikaya oradayız, merak etmeyin. Bu sabahtan beri öten şey de ne?
Yalan makinesi yalanı duyunca ötmeye başlıyor. Sayende makineden duman çıkmaya başladı.
Bizde yalan olmaz abi. Pozcu'ya geldik. 141 TL tuttu abi. Hakkını helal et abi, bozuk yok.
Patladı güzelim makine.
Bu kadar yalana çok bile dayandı.
Şimdi de yaya kaldım. Boncuk vermiş icraya da bu sene de evden kaçtım.